Ay Allah, bu kesin bu çekmecede de bu nasıl açılacak bunun anahtarı? Nerede olabilir? Ay yok ki burada, ben nasıl bulayım bunu ya? Ay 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 burada olamaz. Allah'ım ya Rabbim. Ay sen ne yapıyorsun acaba ya? Kırdın ya kırdın.
Yok yok.
Bir demiyorsun ki ben de bir yardım edeyim şuralara bir bakayım falan. Hiç yok yani, sıfır.
Ya kızım ne aradığını söylemiyorsun ki yardımcı olayım ben.
Aa bak burada bir şey var, bu olabilir mi? Ay hadi inşallah inşallah.
Ya ne arıyorsun ne?
Ya abimin şeyi yok mu ya?
E, abinin tespihi mi?
Hah. İşte burada.
O, Necla o, o ne ya? Nereden çıktı o?
Abimin silahı işte.
Kızım anladık onu da şu, şu tarafa falan tut ya. Allah şeytan doldurur.
Yok. Şeytan doldurmayacak. Ben dolduracağım zaten. Dolduracağım da. Yani bu nasıl doluyor bu? Ben hiç anlamıyorum ki bunlardan.
Kızım delirdin mi sen? Ne yapacaksın onu?
Bebeğimin intikamını alacağım Emrah. Ben bir tane çocuğumu kaybettim. Ötekini de kaybetmeyeceğim. Öyle bıçakla falan olmaz. Ben Melis'i ancak bununla koruyabilirim.
Wow. Wow. Wow.
Ne oldu ya?
Of, of. Yalnız eline de yakıştı biliyor musun?
Aa.
Evet, evet. Dur bir dakika, bir dakika. Şu saçını at sen. Hafif dön. Oy ya eli silah tutan kadın çekiciliği diye bir şey de varmış lan varmış.
Aa.
Uf.
Peki çekiliyor musun şu an bana doğru?
Çekim çekim çekiliyorum.
Ver bakayım.
Çekim çekim çekiliyorum.
Ha?
Çekiliyorum.
Bak.
Oo.
<laughs>
Ay senin gibi telefonunda ben...
Ne o? Kim o?
Şey, e, bizim Sefer arıyor da Allah Allah dükkanda herhalde bir şey olmuş e, ondan.
Ha.
Sen şey yap, kurşunları ara ben bir konuşayım geleyim.
Bak bu seferlik <laughs> affediyorum seni, tamam mı? Bekle geliyorum, dur bekle.
Alo efendim?
Vakit geldi Emrah. Ben Devran'ı indirirken sen de Azize'nin kardeşlerini alacaksın.
Abi ben nasıl alayım ya? Ben tek başıma bir başıma nasıl getireyim o çocukları sana ya?
Bir başına almayacaksın lan mal. Dışarıda adamlar olacak. Sen evden dışarı çıkar yeter.
Tamam abi, tamam. Abi kimseye bir zarar gelmeyecek değil mi?
Lan ne diyorsam sana onu yap. Sonra da hemen kaybol oradan.
Abi anladım da tamam yapacağım ama kimseye bak
Emrah?
Ha, Necla, şey ya ben aslında vallahi bak...
Hayır ben anlamadım, sen dedin ki Sefer arıyor dedin. Şimdi abi falan diyorsun. Sen kimle konuşuyorsun Emrah?
Ha, ha şey ya eniştem aramış da beni. Ee, eniştem e, Sefer onun da adı. Abi dedirttiriyor hep kendine, hiç enişte dedirttirmiyor.
Bak.
Ben de hep abi diyorum. O aradı, ben de dedim abi dedim şey <laughs> bunlar şeyde şimdi Edirne'de bunlar.
Ay ne İstanbul, çok konu çok saçma yerlere gitti. Hadi gidiyoruz hadi artık.
Evet evet neyse e, sen hallettin mi işini?
Hallettim. Hayır gel buraya tamam artık.
Hadi gel hadi.
Bu tarafıma geç şey tutuyorum.
Heh.
Öbür taraftan şey tutuyorum anladın mı?
Tamam doğru.
Gel beni. Hiçbir şey yok gibi. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
<laughs> Ay, hiç çaktırmıyorsun. Evet geldik.
Necla sen gir ya. Ee, ben bir kahveye uğrayıp geleceğim. Şimdi malum enişte falan da aradı.
Tamam. Emrah. Bugün bütün gün benim yanımda olduğun için teşekkür ederim.
Ne demek ya?
Bence sen iyi birisin. Hadi bay bay.
İyi biri miyim ben ya?